Programımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. O bir müzisyen, o bir oyuncu, o bir bestekar, aynı zamanda o bir şair de yazan değerli bir kardeşimiz. Sevgili Şeref Ayhan Özer hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Şeref hocam, Şeref Ayhan Özer'i bize anlatır mısınız kısaca?
Peki, anlatayım. Ee, öncelikle Türk'üm. Türklüğümle gurur duyuyorum. Atatürkçüyüm. Atatürk ilkelerine sahip çıkan, Cumhuriyet'in ilkelerine sahip çıkan, çok e, bununla beraber e, gençliğe çok inanan, çocuklarımıza çok inanan bir e, yapım var. E, adaletsizliğe, haksızlığa karşı duran, bununla ilgili sanatsal duruşumda kendini ortaya koymaya çalışan bir sanatçıyım diyebilirim.
Ne güzel, ne güzel hocam. Çok çok teşekkür ederim. Peki müzik ve oyunculuk tutkusu nasıl başladı hocam? Nasıl bir duygu bu? Ne zaman başladı? Nasıl başladı?
Müzik e, daha evvelden vardı. Bu tabii bir ilkokula dayanıyor. E, İlkokul öğretmenim beni keşfetti diyebilirim aslında. İlk zamanlarda, üçüncü sınıflarda, dördüncü sınıflarda bütün müzik organizasyonlarını ben ön plana çıkardım. Sesim iyi olduğu için. E, buradan da Ayşe öğretmenimin ellerinden öperim. Onun çok büyük katkısı vardır müzikle uğraşmam. Ama tabii ki bu daha background'ına dönersek e, dededen e, ve işte amcalarım, halalarım, onlar da e, bu konuda çok bana nasıl diyeyim e, kulak dolgunluğu yaratmışlardı. Çünkü Türk sanat müziği bizim evimizden hiç eksik olmazdı. E, ve onlarla büyüdük biz diyebilirim. Onların neticesinde müzikle de belli bir yere gelme durumu oldu. Ama tabii müziği e, perçinleyen profesyonel geçişim tiyatroyla oldu.
Evet.
E, iki bin ikide ben tiyatroyla tanıştım. Tarkan Hocam sağ olsun e, beni niyesinde yetiştirdi. Belli bir profesyonel kimliğe büründürdü. O ile beraber de e, yaklaşık on dokuz yıldır İzmir Tiyatro'da Meydan Soğan oyuncusu olarak hizmet, hizmet verdim.
Peki hocam. Peki bir şarkı alalım şimdi sizden. Buyurun hocam.
Tabii şimdi e, ben bu çocuk istismarlarına karşı bir e, aslında iki yıl evvel bestelediğim bir şarkıydı bu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada çocuk istismarının affı olmaz diyorum. Çocuk istismarına hayır diyoruz. Dur diyoruz.
Hayır diyoruz. Evet, evet.
Ve şimdi şarkımı seslendiriyorum.
Tabii. Buyurun hocam. Buyurun.
Şu kahpe dünyanın arsız ağını dipsiz bir kuyuya attım. Ağlayan çocukların gözyaşlarını durdurmak için. Çünkü dünya o çocuklarla güzel, o çocuklarla mutlu, o çocuklarla mutlu. Çünkü dünya o çocuklarla güzel, o çocuklarla mutlu, o çocuklarla mutlu. Dünyaya o çocuklar korkarak bakmamalı. Mutlulukla, sevgiyle dünyada yaşamalı. O çocuklar sessiz bir çığlık olmamalı. Haykırışları tüm dünyadan duyulmalı. Çünkü dünya o çocuklarla güzel, o çocuklarla mutlu, o çocuklarla mutlu. Çünkü dünya o çocuklarla güzel, o çocuklarla mutlu, o çocuklarla mutlu, o çocuklarla mutlu, o çocuklarla mutlu.
Bravo.
Yüreğine sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir beste olmuş hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Haftaya aynı saatte tekrar e, aynı yeni konuk, yeni iki konuklarla buluşmak dileğiyle, sizlerle beraber olmak dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.